Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta viral TikTok hilelerini test edeceğiz canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir.
Efendim?
Canım benim, bu video kaç like izliyoruz?
Bu video üç bin like istiyoruz.
Aynen öyle canlar, lütfen bu video şöyle üç bin like üstü atmayı unutmayın ki daha çok viral TikTok hilelerini test edeceğimiz video gelsin. Bu arada haberiniz olsun, Java ile Bedrock karışık bir TikTok hilesi olacak. Çünkü spesifik olarak Bedrock yani bulmak kolay olmuyor. O yüzden bizde ikisi de karışık olacak. Her zaman yapılan gibi, yani standart olan, sadece YunusPE kanalına Java TikTok hileleri gelmiş olacak.
Yani.
O yönden bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi Yusuf Emre bak diyor ki Minecraft'ı bozuyoruz diye bir tane TikTok hilesi bu. Önce aşağıya iki blok kazıyor ve alt tarafı full redstone'la kaplıyor.
Tamam.
Ondan sonra end portalı koyuyor. End portalını koyduktan sonra ne yapıyor? Piston, yapışkan piston. Ha şey mi yapacak?
Bir anda üstü üstü açıldı bir anda.
Ha tamam. Ha şey, Ender Pearl'leri koyuyor.
Bu ne oğlum?
Koymadan önce birini kırıyor ve oğlum portalın yarısı yok.
Eee? Lan oha oğlum bu ne?
Sadece bir tane var. Hemen test edelim.
Bu ne? Oğlum çok iyi.
End portal lazım. Eye of Ender lazım.
Piston.
Ondan sonra redstone blok ve yapışkan piston lazım.
Ah.
Tamam. Malzeme bu kadar herhalde. Gel şimdi. <laughs> Bende vardı zaten. Şimdi gel bir test edelim. Şimdi aşağı iki blok kırıyorsun.
Kır.
Sonra buralara redstone koyuyoruz. Ondan sonra buralara end portalı çekilir misiniz beyefendi? Buralara bir end portalı koyalım.
Büyü.
Sonra yapışkan, evet yanlış koydum. Yapışkan pistonları, bir dakika, şöyle koyacağız hepsini, yapışkan pistonları.
Eee, öyle koyulmuyor.
Şöyle yapıyordu. Ön en son koyuyordu bir tanesini.
Evet.
Şöyle kırıp koyuyordu.
Tamam onu kır aynen.
Hadi.
Bir saniye tamam da oğlum bunu kırınca ben şimdi şey mi olacak?
Bir dakika dur.
Yapıyorum. Oha!
Oğlum bir dakika. Acaba şey mi? Aa! Sana ben olanı söyleyeyim. Normalde hala portal var. Sadece şunun altında entity diye gözükmüyor.
Oğlum ya ama öyle olsa çok güzel olurdu ya.
Evet ama güzel, gene tuttu yani. Çünkü biz Creative'de kırdıktan sonra bunu kırmıyoruz. Pistonu kırıyor. Bunu kırıyoruz yani direkt Creative'de.
Mesela böyle yapsam?
Ama
Ha olmuyor. <chuckles> Tamam.
ama bence oldu. Güzel. İlk, ilki oldu diyoruz.
Güzel güzel.
Şimdi illegal, illegal, illegal ne? İllegal zırh bug'ı e, Netherite setini almış.
<unintelligible> Ha. Ha, koyuyor.
Bunun etrafına koyuyor. Tepesine görünmezlik iksiri koydu.
O ne? Görünmezlik iksiriymiş.
Alttakini kırdı. E tamam.
E?
Bu norm e, zırhlar hala görünüyor. Hadi.
O! O ne oğlum?
Bu Java'da. Gel deniyoruz. Tamam şimdi. Önce elmas blok koyuyordu. Observer koyuyordu. Bir tane aşağı bakan dispenser koyması için tabii benim yukarı bakmam lazım bir saniye. Şöyle. Tamam. İçine bir tane görünmezlik iksiri ve her yere eşya çerçeveleriyle koyuyordu. Zırhlarını koyuyordu. Şöyle.
Koy bakayım.
Şimdi bunları yaptık. Hemen bir survival'a geçelim. Kırıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi. Bakalım işe yarayacak mı? Pek işe yaradı gibi hissetmedim.
Aha.
Bir deniyorum. Yemedi.
A! Yalan.
<laughs> Yalanmış.
Ayıp. Ayıp.
Geçiyoruz o zaman. Geç. Şimdi Yusuf Emir en iyi bug demiş. Bak hız iki iksirini iksir masasına koydu.
Saat koydu oğlum.
Ne?
Saat koydu ortaya.
Evet, saat yok oyunda. Hani böyle bir iksir yok.
Bu ne?
Ne yapıyor ben anlamadım, bir dakika.
Ne ne o?
Acele iki efekti verdi. Saatle.
Ha.
Oğlum ben saatle iksir yapıldığını hatırlamıyorum bu arada.
Ve durdu mu şimdi spawner?
Spawner durdu gözüküyor. Hasan ya yürü git ya.
Bu ne oğlum?
Oğlum böyle bir şey olmasının imkanı yok. Hız iki, saat, iksir masası, Blaze tozu. Şimdi Hüseyin Emre gel. Direkt şunu yaptığımız bile bize yeter olacağını düşünüyorum. Blaze tozunu koydum. Hı- hız iksirlerini koydum.
Koydun.
Bir de bir saat çaktım. Saat çakılmıyor bile. Saat konulmuyor bile ya.
Ya oğlum.
Bunları nasıl yapıyorlar? Tabii ki de modla yapıyorlar. Better Potions moduyla. Neyse, yapacak bir şey yok. Geçelim. Şimdiki bug'ımız illegal portal bug'ı diye geçiyor. Portalı açmış, altına pistonlar sıkıştırıyor etrafına.
Ne, ne olacak ki bunda?
Ben anlamadım. Yani yürü, oha.
Ne? Bu ne oğlum?
Bak portalı kırınca portal kapanmadı. Abi, bu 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 hiç inandırıcı gelmedi ama olma ihtimali veriyorum buna.
Oha!
Obsidian, çakmak, yapışkan piston, redstone bloğu. Şimdi normal bir portal oluşturuyorum ben önce. Standart bir portal oluşturdum. Çaktım.
Wow!
Lan niye gittin? <laughs> Ya oğlum akıllısı benim olmaz, delisi yanımdan ayrılmaz ya.
Dur dur. Geldim.
Hoş geldin. Şimdi bak buralara, yani tam buralara, buraları kırabiliriz. Zaten o da böyle bir portal yapmıştı. Buralara redstone blok koyuyor. Her birine. Koyalım bakalım. Şimdi ben bayağı heyecanlıyım. Çalışacak mı? Basıyorum. üç, iki, bir.
Bas.
Ya ama ya. Bir şey değil mi?
Ya bütün hayalim gitti ya.
Çok ihtimali vardı biliyor musun?
Oğlum vallahi bütün hayalim gitti ya.
İhtimal vardı ama hı, yemedi. Hatta bir daha deneyelim. Bu sefer de farklı bir yerden deneyeyim. Dur. Hatta şu kenarları koyayım. Bak sonra sıkıntı çıkmasın. Buradan tam ortadan kırıyorum şuradan. Yemedi. Hı hı. Geçmiş olsun. Hadi diğerine geçelim. Şimdi illegal O P farm. Bu illegal diyorsa bil ki bunda bir hile var. Hani
Bir şey var ha bunda. Hile hurda var, bir şeyler var.
alt alt ne?
Bu ne oğlum?
Alt alt iki tane observer koydu. Huni bağladı etrafına çerçeve şeklinde.
Ha.
Tamam. Bunun sonucunda ne olacak ben onu anlamadım. Fırlatıcı koydu. Basınç plakası su. Bu ne yapacak şimdi?
Ya siye.
Oydi!
Siye.
Bu hiç ihtimal vermiyorum.
Kim lan bu?
Hiç ihtimal vermiyorum.
Oğlum böyle bir şey varsa var, ben direkt şey yapayım ya.
Hadi oyuna geçelim.
Tutmayayım ben balık, gerek yok.
Bir tane observer, fırlatıcı, taş basamak, huni, sandık, olta, su kovası. Şimdi gel bakalım. Önce bu alanı bir kazıyoruz. Şuraya sandık bağlayacağız. Buradan bir böyle. Tabii bunun için önce aşağıdan bakmam gerekiyor ona. Bir böyle, bir de böyle. Bak anlık olarak sistem tepki veriyor. Bir tane dispenser bağladığı zaman o zaman şunu bir tık daha alta indirelim. Ee, çünkü bunu ben biraz şey yapmışım, sıkıntılı yapmışım. Buraya iki tane sandık koyduk. Huni bağlıyorsun buna çerçeve şeklinde. Şöyle. Hatta yanlış anlaşılmasın diye buraları da böyle dolduralım ki sıkıntı çıkmasın sonrasında. Bütün huniler birbirine bağlanıyor. Buralara basınç plakası. Ben konulduğunu bile bilmiyordum mesela bunun oraya. <laughs>
Güzel bir bilgi öğrendik hadi lütfen.
Su. Bir şey diyeyim, bu çalışan pek ihtimal vermiyorum ama.
<unintelligible> Koy.
Koyuyorum. Koydum.
Evet, geri geri attı.
<laughs>
Anlık olarak geri attı, aşağı gitti ha. Nereye gitti?
Hiç olmazsa oldu. Şimdi diyeceklerdir büyük ihtimalle. Abi belki diğeridir. Dropper'dır. Dropper da olamaz çünkü dropper o sistemlere elverişli değildir. Bunu içine koyduğunuz zaman onu da fırlatacaktır. Şimdi sandığı koydu.
Ha.
Merdivenle kapatıyor. Gizli geçit falan yapacak galiba. Bir bakalım.
Ya işte ne var şu sandıkta var ha, ben sana söyleyeyim. Aha.
Harbi diyorum. Aha.
Ha.
Aa. Dur, tepki veriyor olabilir. Bu mantıklı geldi. Gel bir deneyelim bunu.
Gel.
Taş merdiven.
Redstone.
Eyvallah. <laughs> Yapışkan piston. Ve observer.
Sandık aldın mı?
Sandığı da aldım. Şimdi buraya sandık koyduk. Aa taş, dur, herhangi bir taş olur. Bu da olur. Redstone stone. Bunu koydu ve buraya merdivenle kapladı. Taş merdivenle. Buraya taş koymak daha mantıklı geldi. Al sen bunu. Şimdi buraya bir tane observer koydu. Şöyle tam tersi koyacak. Buraya bakacak şekilde. Redstone, üstüne bir tane yapışkan piston ve sonra burayı full kapatıyoruz. Şöyle kapatalım.
Hadi be. Kovayla açıyordu ama o kova önemli mi?
Kova önemli. Su kovası koyduk.
A!
Açıldı. Aha, ala, içinden de alabiliyorsun bu arada.
Oğlum çok iyi.
Şimdi son hilemiz suyun üzerinde. Suyun üzerine bir tane basam ne? Tuzak kapısı. Aa bak bu çok güzel.
Bu dekorasyon için inanılmaz iyi.
İnci gibi gözüken, sanki suyun üzerinde duran bir inci gibi.
A, evet.
Ben bunu yaparım. Şimdi Lilypad'i koyuyor. Altına herhangi bir tuzak kapısı. Üstüne bir eşya çerçevesi. Altın bloğu da koyuyor ve üstüne coral koyuyor. Tam şuraya bakarak. Ay çok güzel oldu.
Ay, çok iyi oğlum.
Etrafına da bunlardan. Yani hatta buna bile gerek yok.
Bu bayağı iyi.
Direkt şu bile güzel bir dekorasyon sağlar ya. Şu bile çok güzel.
Tabii.
Aynen, ben sevdim. Canlar orada kardeşim şu an testler yapıyor. <laughs> Biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla dediğimiz gibi viral TikTok hileleri istiyorsanız lütfen bu videoya üç bin like üstü atmayı unutmayın. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Baybay.